Tokat bugün birlik beraberlik içerisinde afet bölgesi için koşuyor. Gerçekten e, Tokat insanı, Türk insanı yüreği Hatay için, Diyarbakır için, Adıyaman için, Malatya için atıyor. İskenderun için atıyor. Oradaki insanlar için atıyor yüreği, kalbi.
Canını yerim senin. Her şey, her şey için, her şey için. Türk milleti tek oluyor. Tek vücut, tek bayrak, tek millet, her şey için.
Evet. Hanım kızlar, evet so, hanım kızlar yardımlarını ediyor. Tokat insanı yüreğini açtı.
Abi suları şu tarafı iyiye boşalın. Buraya daha su almayın bak gençler. Suyu şu tarafa alın.
Haydi Tokat diyoruz. Evet, Tokat bugün gerçekten tek vücut, tek yürek, tek sesle afet bölgesi için koşuyor. Afet bölgesine ne yapabiliriz diye koşuyor.
Yiyecek aşağıda, aşağı koy.
Evet, neler söylersin, neler neler söylersin, duygular, düşünceler ya.
Vallahi şu e, Türk milleti, şu gençleri gördükçe, şunları, her şeyi gördükçe var ya öyle gururluyuz, öyle şerefliyiz, öyle milletiz ki bizi kimse yıkamaz. Bakın en küçüğü on yedi yaşında, en büyüğü elli sekiz altmış yaşında. Şu vatandaşlara bakıyorum. Vallahi billahi gurur duymak yeter. Batıdan doğuya, doğudan batıya, güneyden kuzeye doğru bütün Türk milleti tek yumruk, tek millet. Böyle oldukça bizi kimse yıkamaz. Evelallah.
Dualarımız oradaki insanlar için.
Amin. Amin. Amin.
Allah razı olsun sizlerden de, Tokat'tan Allah razı olsun, tüm Türkiye'den Allah razı olsun.
Hepsi, hepsini için, hepsi için. Bak bir bak.
Evet.
Şuralara bir bak, şu gençlere bak.
Evet.
Hepsi pırıl pırıl gençler, hepsi çalışıyor.
Evet, sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Evet gençler, gerçekten Tokat tek yürek bugün. Tokat, evet, yataklarımız geliyor. Evet, duygulanmama geldi değil. Birlik beraberlik zamanı. Evet, elden ele, elden ele. Evet, bu dışarıda da salonumuzun dışı burası ve yolda da büyük bir çalışma var. Yolda da insanlarımız, Tokat halkımız, Tokatlı bugün tek yürek, tek ses, tek nefes afet bölgesi için koşturuyor.
Bir tarafta yardımlar geliyor, diğer tarafta ya- yardımlar ulaştırılmaya çalışıyor afet bölgesine. Çalışma büyük Tokat'ta. Evet, tırlarımız yükleniyor. Sağ olsun Tokat'ından, Türk insanından çok çok Allah razı olsun. Tek ses, tek yürek diyoruz. Tokat haydi diyoruz hep beraber. Evet, burada Türk Silahlı Kuvvetlerimiz görev başında. Sağ olsun komutanlarımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimize Allah başımızdan eksik etmesin. Hep beraber tek ses tek yürek Tokat'ta. Evet, tüpler tüpümüze varana kadar, evde tüpümüze varana kadar insanlara, evet gördünüz. Gerçekten Tokat tek yürek, tek, tek. Neler söylersiniz? Kısaca duygularınızı alsak.
Çok acı, çok acı.
To- neler söylersiniz afet bölgesine bir mesaj gönderseniz?
Abi biz de burada perişanız. Yani ne rahat uyuyabiliyoruz ne rahat yemek yiyebiliyoruz. Yani kahvaltı yapalım diyoruz, yapamıyoruz. Geldik buraya elimizden ne gelirse. Ben zaten şu an e, dört arkadaş ayarlandık. Biz de afet bölgesine yardıma gideceğiz. Dağıtımda ihtiyaç varmış. İ H H organizasyonunda ihtiyaç varmış insana. Ben yarın sabah çıkacağım. Kendi arabamla, hususi arabamla gideceğim. Elimden gelen neyse artık yapacağız. Yani vatanımıza, milletimize geçmiş olsun, başı sağ olsun.
Allah razı olsun. Tek, Türkiye tek ses tek yürek oldu mu sizce?
Allah'ın izniyle çok şükür. Yani e, herkes umduğumuzdan çok daha fazlasıyla şu an e, hareket halinde. Herkesin, kimsenin gönlü rahat değil yani. Herkes şu an oranın acısını yaşıyor.
Evet. Allah razı olsun. Peki sizler de soğuk düşüyorsunuz ama bir duygulu gördüm sizleri.
Tokat olarak, Tokat olarak tek yüreğiz. Şu anda aklımızda oradaki vatandaşlarımız var. Sürekli depomuza malzeme geliyor Tokat olarak. Sürekli sevkiyatını yapıyoruz. Aklımızda sadece orası var. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz şu anda.
Tokat tek ses tek yürek.
Tokat tek yürek şu anda.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Aklımızda sadece orası var.
Allah razı olsun sizlerden. Allah eksik etmesin güzel insanlar.
Allah yardımcılar olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, e, evet müdürüm, e, duygularını, düşüncelerini alırsak güzel bir örnek Tokat adına, Türkiye adına.
Harika bir dayanışma var. Milletimiz çok büyük. İnşallah bu yaraları da en kısa zamanda atlatacağız.
Çok sağ olun müdürüm, sağ olun.